Young Boys'ta da aynı şekilde futbolcular elenmiyor. Bu anlamda Galatasaray tabii ki olumlu tarafı net bir şekilde söyleyelim ama dediğim gibi yani ne maç o maçtan önce maç oynanırken yani Galatasaray'ın öyle bir gücü var ki her an vites arttırabilir. Yani böyle maçlara Galatasaray inan iki sıfır üç sıfır avans verse, çıksa yani üç sıfıra dört tane gol atar, beş tane atar. Yani dört sıfırla başlasa yenik beş atar Galatasaray istese. Yani bu keza e, farz edelim diğer büyük takımlar için özellikle Fenerbahçe, e, aynı şekilde Beşiktaş neredeyse oralara geldi olaylar. Burada işin tuhafı e, yani bu bizim ülkedeki yani bu kadar makas açıldığı zaman iyi mi kötü mü onu tahlil etmek gerekir. Ya bunu Avrupa'ya gittiğimizde sıkıntı yaşıyoruz.
Orada yaşayacağız bu sıkıntıyı.
Şimdi burada burada yaşayacağız.
Yani içeride bu, bu yarış olmayınca, bu mücadele olmayınca, çok az olunca e dışarıda zorlanıyorsun bu sefer.
Yani tabii şimdi tabii
Özellikle fizik kalitesi, maç ritmi anlamında.
fizik ya fizik kalite şimdi bak bu Türkiye'de böyle bir şey vardır efsane. Ya sezon başı fiziksel hazırlayacağız. Guardiola diyor ki sezon başı benim en önemli doğru geçireceğim zaman. O zaman taktiksel antrenmanları takıma metodu oturtacağım zaman felsefemiz zaman diyor. Bizde hatırlıyorsun sezon başı nedir? Yüksek dağlara çıkılır, orada fizik kalitesi işte ne oluyor? Yükleme yapıyoruz klasik. Ya biz biz bu kafadayız. Şimdi Selçuk İnan benim Ümit Milli Takım'dan öğrencim. Çok da pırıl pırıl sevdiğim insan. Ama antrenör olarak maalesef çok eksiği var. Şimdi Selçuk gibi birçok antrenör var. Bu Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, yeri geldiğinde Trabzon'a fayda olmuyor. Ben hep şu örneği verdim geçen sene. Geçen sene Bayer Leverkusen üçlü bir formatta oynadı neyse. kırk dört puan fark yaptı. Kime yaptı? Bayern Münih'le Borussia Dortmund'a. Borussia Dortmund geçen sene Real Madrid'de Şampiyonlar Ligi finali oynadı. Yarı finalde de Bayern Münih uzatmada golü şey, son dakikalarda etme, yemeseydi Bernabeu'da uzatmaya götürecekti. Belki Bayern Münih Dortmund finali seyredecektik biz. Neden? Ligde oyuncu kalitesi var ama en önemli antrenör kalitesi var. Bizde maalesef Ender hem oyuncu kalitesi yok hem de antrenör kalitesi yok.
Maalesef.
Ama ben hocam o Bayer Leverkusen'in o istikrar bu sene devam ettireceğini düşünmüyorum.
Hadi.
Maalesef bu takımlar bir defa İngiltere'de de biliyorsun Çağlar'ın takımı şampiyon olmuştu.
O ayrı tabii, ayrı bir konu. Leicester gibi.
Leicester City.
Ya bu bunu bu ön,
Adam bir küme düştü. Sizin dediğiniz doğru. İstikrarlı bir kadro kurmak lazım. Bir takım üç yıl, dört yıl, mesela Bayern yedi yıl şampiyonluktan sonra kaybetti.
Şöyle yani
Fransa'da Lille, Lille aynı olmadı mı?
ya o, o, o benim benim iste, benim söylemek istediğim o sırf değil.
Lille, Lille aynı oldu.
Benim demek istediğim antrenör kaliteleri çok iyi. Ben başka bir şey söyledim.
Anladım hocam da.
Yani antrenör kaliteleri fazla.
yani daha alt seviyedeki takımları bile, bütçeleri daha düşük seviyede takımları bile belli noktalara taşıyabiliyorlar.
Ya bir kere ya kesin abi İspanya ve Almanya müfredat olarak baktığımızda en doğru işleyiş onlar antrenör yetiştirmede. İspanyollar ve şu anda Almanlardır. Orada yetişen antrenörler. Bayer Leverkusen geçen hafta evet Leipzig'e üç iki yenildi. Gitti bu hafta da farklı yendi. Yani yine bu yarışı içinde olur. Ama bir felsefesi var.
Evet.
Ben onu demek istedim.
Tamam anlıyorum hocam. Ben demek istediğini anlıyorum.
Şampiyon olup olmamasını demedim. Yani
Hayır.
Peki
ama bir antrenör gücü var orada takımlarda.
Hayır. Var ama
onu
Bak, bak şampiyon bak bak ben size çok
antrenör gücünü bu sene de taşıyıp bu sene şampiyon olurlarsa o metot yerine oturmuş olur.
şöyle yapalım.
kısa bir örnek vereyim, bitireyim.
Aha. Bu bugün üzerinden gidelim de
Hayır bugün çok kısa bir şey vereceğim. Hemen kapatalım.
Heidenheim diye bir takım var. Geçen sene küme düşmeme oynuyor falan. iki sıfır ilk yarı bitti. Bayern Münih kendi evinde yenik. İkinci yarı üç tane attı. Ligde de kaldı. Bu sene UEFA Avrupa Ligi'nde temsilcilerimiz oynayacak. Yani benim demek istediğim şampiyonluk olması değil. Antrenör kalitesi var. Bu da Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon adına ne kadar antrenör kalitesi olursa zorlar.
Hocam bizde antrenör kalitesi de yok, futbolcu kalitesi de yok.
Avrupa'ya ha- hazır eder takımları. Benim söylemek istediğim o.
Ben mesela geçen haftalarda onu söylemeye çalıştım. Takımların arasında elbette bütçe farkı olacak ama futbolcuların bir standart kalitesi olur. Bizim on dokuz takımı, yirmi takımı, yirmi bir takımı, Mustafa Hocam bunları kaldıracak ligimiz yok bizim ya.
Yok, o işte burada.
Böyle bir futbolumuz yok bizim. Yok.
Ortada zaten gözüküyor.
Abi yetişemiyoruz işte. Cumartesi yayındaydım. Siz evet. Devam ediyorsunuz. Ben Galatasaray günleri geliyorum. E Salı yine Galatasaray maçı var, geldik. Cumartesi yine var. Bu şimdi bu sıkışma Ekim'de de olacak. Milli maç var. Kasım'da da olacak yine milli maç var.
Tabii.
E, Uluslar Ligi üç günde bir maç var.
Uluslar Ligi, o felaket bir şey zaten.
Yani bu nasıl olacak?
Şimdi bak
Bugün Premier Lig'de de bir tepki geldi ya, maçların çoğunluğu e, dinlenip dinlenemiyoruz dediler.
artık futbolcular, futbolcular artık şeye döndü ya.
Van Dijk ya.
Verim
Köle gibi çalışıyorlar.
Van Dijk dedi biz robot muyuz dedi Van Dijk ya.
yani oradan da tepki gelmeye başladı nihayetinde.
Tabii tabii tabii. Yani şimdi bir de şöyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar da onu söylüyordu. Örneğin Davinson Sanchez, kimse tehdit etmedi ki bugün adamı. Hani gol çok güzel bir gol. Furkan çok e, vuruş becerisi, yetenekli oyuncu.
Bir kez etti. Emre.
Orta sahadan gol attı. O ayrı bir şey. Tehdit yok ki. Şimdi ben Davinson Sanchez'im. Beni hiç kimse zorlamıyor ki. Ben nasıl, ya belki zorlarsa yılda beş altı maç oynayacağım. E Avrupa'ya çıkınca bu sefer sıkıntı çıkacak bana.
İşte
Benim belki şeyimi, C V'mi sıkıntıya düşürüyor bu. Paramı sıkıntı. Bu sadece hani bunun için özelinde söylemiyorum. Büyük takımların değerlerinde de benzer durumda. Oyuncular için de dezavantaj.
Ben kendimi hep iyi zan
Veriyorsun parayı, kaliteli oyuncu getiriyorsun. Adamın kişisel gelişimi sekteye uğruyor.
ben kendimi hep iyi zannederim. Çünkü beni tehdit eden oyuncu yok, takım yok, rakip yok, hiçbir şey yok. İyi oynadığımı zannederim ama dışarıda o zaman da kepaze oluyorsun,
Sonra çıkacaksın Tottenham'ın karşısına.
Şimdi mesela söylesek bir şey alınırlar.
rezil oluyorsun.
Şu anda dört tane takım yazarız kim küme düşer diye. Bakarsak yazar.
en kötü,
Yazabiliriz tabii.
Söylemeyelim de yani o hattı bakarız.
en kötü tabii tabii.
Levent abi en fazla bir tanesinde yanılırız.
Devre arası adam getirmezler.
Bravo, onu söyleyecektim ben de.
Evet.
Beş tane yazsak dördü düşer yani, doğru.
Yani. Tamam hocam bak doğru söylüyorsun. Yani işin gerçeği bu.
Yukarıdakiler ve aşağıdakiler.
Bunu tespit edebiliyor muyuz? E bu lige katkı sağlamaz ki o takımlar.
Hayır. Futbol.